Bitcoin A T H yaptı ve herkesi tebrik ederim. on altı binden beri tutan herkesi tebrik ederim. Size şanslı diyecekler ama bu doğru değil. Siz psikopatsınız. Normal bir insan kriptolarda bu kadar duramaz. Hatırlıyorsanız doksan binlerde Bitcoin'de ahmak ıslatan yükseliş devam edecek diye Twitter'da yazıyordum. Bunun sebebini aylardır anlatıyorum. Artık enflasyon yapışkan. Size A B D harcamalarını, zorunlu olan kalemleri, zorunlu olmayan harcama kalemlerini teker teker anlatmıştım. Neden para basımının miktarı elbette değişir ama para basımının bundan sonra yapışkan olduğunu ve gittikçe artacağından bahsetmiştim. yüz trilyonluk borç duvarının altı trilyonluk parasal tabana çökmesine izin verirler mi? Yoksa bu felakete izin vermek yerine her zaman olduğu gibi paramı basarlar. Doğru bildin. Ama aynı zamanda da yaklaşık dokuz on aydır iki bin yirmi gibi bir parasal genişleme asla beklemeyin. Çünkü ekonomi o kadar kötü değil diyordum. O zamanki gibi turizm ölmedi. Fabrikalar kapanmadı. Dünya ekonomisi durmadı. O süreçte sokağa çıkma yasağı vardı, insanlar işlere gidemiyordu. Tedarik zincirlerinde büyük kopmalar yaşanmıştı. O süreçte duran dünya ekonomisini canlandırmak için doların arzını yüzde seksen arttırdılar. Şu an enflasyon görece düşük. Yani millet çoğunluk dünyayı siyah veya beyaz olarak görüyor ama dünya gri. Gri olan şey ise evet istisnasız. Bunun tasarlanma şekli bu şekilde, bu bir hata değil. Bazı akıllı insanların bir araya gelip çözebileceği de bir şey değil. Çünkü sistem bu şekilde tasarlandı. Şunu net biliyoruz. Bütün itibari para birimlerinin sonu istisnasız hiperenflasyondur. Hani katılda makroekonomi videolarında konuştuk ama kısa vadede dünya ekonomisinde büyük bir problem yok. Bu da ne demek? iki bin yirmi benzeri bir parasal genişleme beklemek inanılmaz irrasyonel. Aynı şekilde bu borcun faizi ve zorunlu harcama kalemleri varken para arzının artmayacağını düşünmek de bir o kadar irrasyonel. Lütfen griyi görün. Neyse ki artık griyi görmeye başladılar ve herkes para kazanan coinler, utility, Ethereum demeye başladı. Geç de olsa. Gri'nin bize gösterdiği bir şey vardı. O da Bitcoin'in ağır ağır tırmanışı. Bu devam edecek. Devam edecek çünkü kurumsallar ikinci çeyrekte rekor miktarda gördüğünüz üzere Bitcoin satın aldılar. Çünkü şunu biliyorlar, artık çok kutuplu bir dünyaya giriyoruz. Şirketler ve ülkeler eskisi kadar A B D tahvilleri almıyorlar. Birinci sebebi artık getirisi bir şeye değmiyor. Finansal sistemin son düzlüğüne girdiğimizi biliyorlar. İkincisi artık çok kutuplu dünyada nötr varlıklara talep artıyor. Bu sebeple merkez bankaları iki bin on yılından beri strateji değiştirdiler ve altın alıyorlar. Bu sebeple Bitcoin'de on altı bin dolarlardan şimdi yüz on bin doların üstünü görüyoruz. Altına dönelim. Evet, altında kısa vadede şu an bu bölgelere tepe diyebiliriz ama uzun vadede kaçınılmaz olarak yükselmeye devam edecek. Tüm bunlar Bitcoin'i en değerli altı varlıktan biri yapar. Amazon'la şu an başa baş gidiyorlar, at yarışı gibi. İzlemesi oldukça keyifli, tavsiye ederim.
Aslına bakarsanız buraya girecek, yani tüm kriptolara girecek henüz trilyonlarca dolar var. Sadece tek bir şirket Nvidia bütün kripto paraların hepsinin, Bitcoin dahil, hepsinin toplam piyasa değerinden daha fazla. Tek bir şirket. Bu da bize bir üst sınır bırakmıyor. Çünkü itibari para birimlerinde bir dip sınırı yok. Şimdi Ethereum'a falan geleceğiz ama nasıl bir strateji izlenmeli? Evet, belki bunu son zamanlarda çok anlatıyorum ama kanalı yeni keşfedenler var. Veya portföy ağırlığının ne kadar önemli olduğunu anlayamayanlar var. Benim için sen ne istiyorsan yap ama benim için istisnasız. Portföyün her zaman en büyük ağırlığı minimum yüzde altmış yüzde yetmişi enflasyon sepeti. Çünkü parayı iyi anladığında göreceksin. Bankacılık sisteminin, merkez bankalarının finansal sistemin nasıl çalıştığını merak ediyorum diyorsan uzun bir belgesel hazırladık. Sistemin dışı sağ üstte koyarım. Yeni sekmede aç, bu video bitince bakarsın. Parayı gerçekten iyi bir süre ayırıp çalışırsan, iyi anlarsan göreceksin ki enflasyon kalıcı. Yaptığımız belgesel çok uzun sürdü çünkü paranın tarihinden, Fed'in kuruluşundan, bu finansal sistemin nerede biteceğine çok fazla şey anlattık. Ne merkez bankalarını, ne paranın ne olduğunu, ne itibari finansal sistemi otuz kırk saniyelik short videolarla anlamayacaksın. Zaman ayırman, çalışman ve acı çekmen gerek. Şimdi portföy stratejisine dönüyorum. Portföyün istisnasız en büyük ağırlığı enflasyon sepetinde. Çünkü enflasyon kalıcı. Burada da biliyorsunuz benim için Bitcoin, uranyum ve altın başı çekiyor. Ve üçü de yeni zirveler yapıyor. Portföyümün ikinci en büyük ağırlığı ise Ethereum ve Utility, DeFi coinler. Portföyünün yüzde iki, yüzde üçü ile de tüm böyle akli filtrelerini kapat, kendini şımart. İstediğin kadar saçma aptalca hareketler yap. Problem yok. Bu söylediğim portföy stratejisi bana yaklaşık iki yıldır cenneti yaşatıyor. Bunu dinlemeyenler o zaman sürekli bu şekilde zengin olunmaz diyenler vardı. Özellikle Twitter'da mesela ismini kapatın belki görünmek istemez diye. Ama şu an hataydı. Ders çıkaracağım diyor. Bu strateji hiçbir zaman geç değil. Çünkü enflasyon, tekrar söylüyorum, kalıcı. Bitcoin'den konuştuk. Kıymetli sıra gelmedi mi? Ethereum. bin beş yüzün altında attığım tweetleri hatırlıyor musunuz? Samimi söylüyorum, o iddialı tweetleri atarken hiç tereddüt etmedim. Çünkü son birkaç yıldır vaktimin büyük kısmını Ethereum'a harcadım. Hala harcıyorum ve Ethereum benim için soru işareti değil. Ethereum en çok kazanan kripto projesi. Ethereum en iyi akıllı sözleşmelere sahip katman bir. Ethereum en iyi token ekonomisine sahip katman bir akıllı sözleşme kripto parası. DeFi Ethereum üzerine inşa ediliyor. Geçen biri Twitter'da sordu, orada söylediğim için burada da söyleyeyim. Portföyüme oranla yüklü miktarda Ethereum tuttuğum için ilk kar alımımı dört bin altı bin dolar arasında yapmayı düşünüyorum. Ama ben hedef olarak çok daha yüksekleri düşünüyorum. Neden düşündüğüme geleceğiz. Ama portföyüme oranla büyük miktarda tutuyorum. Benim için ikinci portföyde de değil, birincisinde. Tıpkı Bitcoin, altın, uranyum gibi. Bu sebeple o zamanki makroekonomi şartlarını bilemem.
Ama ilk kar alım seviyelerim şu anki düşünceme göre dört altı bin dolar arasında olacak. Zaten yine konuşuruz. Şimdi geldik neden on bin dolar retarded? Engelli tahmini değil, aslında oldukça gerçekçi. Şimdi stabil coinler, bunlar öyle önemli ki stabil coinler buranın Truva atı. Bizim Truva atımız. Kriptolar devletlere ve kurumlara Truva atı ile sızıyorlar. Bu Truva atının dışarıdan görünümü stabil coinler. Ama bunun içerisinde Web üç, merkeziyetsiz uygulamalar ve diğer kriptolar var. Çünkü A B D stabil coinlerden mahrum kalma lüksüne sahip değil. Stabil coinler A B D'ye şu an, özellikle şu an can suyu oluyorlar. Hani videonun başında ne demiştim? Artık devletler ve kurumlar daha az A B D tahvilleri alıyorlar. Yani A B D'ye daha az borç veriyorlar. Bu sebeple A B D para basmak zorunda kalıyor. Dönem, çok kutuplu dünyada dönem, nötr varlıkların dönemi. İşte burada stabil coinler A B D'ye, tekrar söylüyorum, can suyu oluyorlar. Stabil coin şirketleri de milyarlarca dolar stabil coin arz edip bu elde ettikleri parayla gidip A B D tahvilleri alıyorlar ve yoktan, yani paradan para kazanıyorlar. Muazzam bir iş modeli. Stabil coin şirketlerinin en büyüklerinin dahil, Circle, Tether dahil on on beş tane çalışanı var ve milyarlarca dolar kar ediyorlar. Hem devlet için, hem bu şirketler için, hem de insanlar için win win win. Bakın inanılmaz büyük bir gelişme. İlk defa A B D hazinesi stabil coinleri yeni ödeme mekanizması olarak tanımladı. Şu an stabil coinlerin piyasa değeri iki yüz elli milyar dolar ve iki bin yirmi sekize kadar iki trilyon olmasını bekliyorlar. Neredeyse on kat artış. Bitmedi. Bunun dokuz yüz milyarının tahvillere akacağını düşünüyorlar. Hatta istiyorlar. Çok istiyorlar. Doları güçlü tutmak için en büyük silahlardan biri bu. Şu an hazine bonoları yaklaşık altı buçuk trilyon civarında. Yani bunun altı buçuk trilyonun sadece dokuz yüz milyarının stabil coinlerden geleceğinin projeksiyonunu yapıyorlar. Stabil coinler şu an iki yüz elli milyar. iki bin yirmi sekize kadar iki trilyon diyelim. Şimdi istediğim yere geliyoruz. Stabil coinlerin yarısı Ethereum üzerinde. Bu büyümeyle iki bin yirmi sekizde iki trilyon stabil coin'in yine yarısı bir trilyonu Ethereum üzerinde olsa, Ethereum katman biri üzerinde bir trilyonluk stabil coin demek. E, Ethereum ağının hacminin yüzde otuzu sadece stabil coinlerden geliyor. Burada kullanım ve gas fee için Ethereum talebi on kat artar. Sadece buradan. Rakamların güzelliği. Bu yüzden on bin dolar gerçekçi. Hatırlıyor musunuz ne demiştim? Kurumsallar diğer katman birlerle ilgilenmiyor. Büyük çoğunluğu da ya Ethereum kullanıyorlar ya da kendi katman ikilerini çıkarıyorlar. Bak bunu katılda da söyledim. Anlattıklarım birer birer gerçekleşiyorlar. Robinhood tokenize hisseler sunmaya başladı ve bunu şimdilik kendi katman ikilerini inşa edene kadar Arbitrum üzerinde yapacaklarını açıkladılar. Katman ikilerde gas fee'ni Ethereum. J P Morgan'ın stabil coin'i Ethereum üzerinde. Robinhood'un tokenizasyon işleri Ethereum üzerinde. Ethereum Wall Street'in şu ana kadar birinci tercihi. Bak, insanların izin vermezler diyen insanların anlamadığı konu şu. Bu izin alınacak, izin verilecek bir şey değil. Wall Street her zaman aç. Wall Street paraya aç. Wall Street'in bunların likidite bulmasının tek yolu blockchain ile, tokenizasyon ile dünyaya açılmaları. DeFi kazanacak. Aynı şekilde DeFi'da akıllı hamleler yapanlar da kazanacak. DeFi katıl videosunda söylediğim gibi bir zorlama değil. Evrim, finansın evrimi veya tıpkı nispeten yakın zamanda yaşadığımız medyanın, geleneksel medyanın evrimi, dönüşümü gibi bir dönüşüm. Hem de geleneksel finans için bir fırsat. Geleneksel finansta likidite parçalı. Alman sermayesi var, Japon sermayesi var, İran sermayesi, Rus sermayesi, bunlar parçalı ve izole. Tabii bir sürü tarifeler, ambargolar, bankacılık ve ödeme sistemleri, trikleri ama blockchain ile geleneksel finans birçok kapının kilidini açacak. Nasıl Wall Street Journal bin sekiz yüzlerde kuruldu, internet filan hak getire. Nasıl internetin ardından hem Web birin hem Web iki ardından nasıl hepsine uyum sağlayıp Wall Street Journal şu an dijitalciye onlarca milyar dolarlık bir şirketse elbette ölenler de oldu. DeFi da geleneksel finans için bir fırsat. Bugünlük video bu kadar olsun. Bu arada babamı kaybetmemizle ilgili aradan bir süre geçti. Fark ettim ki size teşekkür edemedim. Çok fazla detay veremedim size bu süreçte çünkü son bir ayın nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Öğrendiğimde zaten İstanbul'daydım, yakınındaydım. Telefon çaldığında öğrendiğim anda bir on dakika oturdum, hiçbir şey yapmadım. Şunu söylemek istiyorum, cenazeyi paylaşmamama rağmen internetten kendi çabalarıyla bulup gelenler oldu. Ortaya çıktılar, beni hiç tanımıyorsun, muhtemelen görmedin, yorum bile yapmadım sana diye. Bu beni çok mutlu etti. Çok fazla mesaj aldım. Desteğiniz için teşekkür ederim. Bunları söylemek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.